Döndüm daldan düşmüş kuru yaprağa Leylim ley. Seher yeli savur beni, sür beni Leylim ley. Götür tozlarımı buradan uzağa Leylim ley. Yarın çıplak ayağına sür beni Leylim ley. Leylim ley, Leylim ley. Yedi yıldır uğramadım yurduma Leylim ley. Dert ortağı aramadım derdime Leylim ley. Geleceksin bir gün düşüp ardıma Leylim ley. Dola beni yüreğine sar beni Leylim ley.
Leylim ley.
Bu kaçıncı gece hasretinle yandığım? Kaçıncı gece yıldızları yıkadığım gözyaşlarımla? Mesafeler yırtıldı hıçkırıklarımla. Bosnalı kadınlar duydu feryadımı. Sen, sen duymadın mı can? Ne vardı bu kadar uzak yerlerde açacak? Benden uzak o iklimlerin, benden uzak o şehirlerin, kahrolası o kalabalıkların. Benim kadar ihtiyacı mı vardı sana? Benim kadar hasret çekti mi kahrolası o şehrin semaları? Benim kadar yandı mı? Ne vardı can? Ne vardı uzak iklimlerde açacak? Ne vardı kendimizi bu kadar kahredecek? Kara trenler umut olmamalıydı. Uzayan yollarda kalmamalıydı bakışlar. Dünya bir tek nokta olmalıydı can. Bir tek noktada doğmalıydı. Dönüp dönüp sana varmalıydı yollar. Ben hep hasret türküleri söylememeliydim. Sen hep hasret şiirleri okumamalı. Hasret diye bir söz olmamalıydı lügatlarda. Geceler boyu her gün gözyaşlarımla ıslanmamalıydı yıldızlar.
Bu son gecemiz, unut beni de.